Şimdi canlarım hoş geldiniz tekrardan. Ben Ömürcan öğretmeniniz. EBOB EKOK'ta kalmıştık. Bugünkü dersimizde bir 5 dakika 6 dakika sürecek. Önemli olan mantığını anlayın. Tekrarınızı yapın. Konumuz bitince zaten ben size örnek çözümlü video yapacağım. Daha sonra siz de mutlaka soru çözerekten pekiştirirsiniz. EBOB ve EKOK konusunda bölen ve kat diye bir ayrım oluyor. Şimdi EBOB'un açılımı neydi? En büyük ortak bölen. EKOK'un açılımı neydi? En küçük ortak kat. Şimdi kat ve bölen bizim için önemli. Şimdi kat ne demek? Bir sayının bir katı demek. Mesela 5'in 2 katı 10'dur. 5'in 3 katı 15'tir. İnsanoğlu bazı sorularda şunu düşünmüş. İki tane sayının bir katını bulmayı düşünmüş. Dolayısıyla bizim için ortak katların en küçüğü ortaya çıkmış. Şimdi biz şöyle araştıracağız. Önce 5 ve 7 sayısının en küçük ortak katını bulacağız. Yani şimdi EKOK'tan başlıyorum ben. Çünkü hani su küçüğün der gibi hani en küçük ortak kat daha kolay ve daha öğrenmesi biraz daha sorunsuz oluyor. 5 ve 7 sayısının en küçük ortak katını bulalım. Şimdi 5'in katları nedir? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. 7'nin katları nedir? 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49. Bakalım bunların ikisinin ortak olarak hangi katları var? Ortak olarak katlar nelerdir? Bakın ikisinde de 35 var. Ve bundan sonraki ortak katı 70 olacak. Çünkü nedir? 35, 70, 105 diye gidecek bunların katları. İkisinde de ortak olan kat, en küçük katları 35. Şimdi biz böyle her seferinde sayacak mıyız? Bu bir soru işareti. Şimdi bakalım. Peki 5 ve 7'nin ortak katlarının en küçüğü 35. Bunu nasıl göstereceğim? Şu şekilde. 5,7 yazacağım. Parantez koyacağım. Altına ekok yazacağım. 35 yazacağım. Veya ekok yazacağım. Sayıları yazıp parantez içinde sonucunu yazacağım. Yani iki şekilde de gösterebiliriz. Siz hangisini tercih ederseniz ama genelde şu kullanılıyor arkadaşlar. Peki 6 ve 8'in ekokunu nasıl bulacağız? Yine aynı şu anki yöntem, yani mantığını anlatmak açısından söylüyorum. 6'nın katlarını yazalım. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48 diye gidiyor. 8'in katları 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64 diye gidiyor. Şimdi bakalım ikisinin de en küçük olan ortak kat, ikisinde de ortak olan nedir? 24. Bir sonraki nedir? 48. Bakın 24, 24 artıyor artık katlar bunların. Dolayısıyla bunların en küçük ortak katı 24'tür. Peki böyle tek tek yazmak uzun oluyor. Ne yapacağız? Bölen çizgimiz vardı bizim. Onu kullanacağız. Ben çok kullanırım bunu. Dolayısıyla da sizin de kullanmanızı isterim.
6 ve 8 için yazıyorum. Sonra bölen çizgisini çekiyorum. Şimdi ilk başta 2'ye bölüp başlıyoruz. 2'ye böldük 3. 8 2'ye böldük 4. Tekrar 2'ye böldüm. Bakın 3 2'ye bölünmediği için aynısını aşağı indirdim. 4 2'ye bölündüğü için tekrardan 2 yazdım. Çünkü bölündü. 2'yi de 2'ye böldüm. 1 kaldı. 3 yine bölünmedi. Şimdi 3'e geçtim. 3'e böldüm 1. İkisinde de 1 bulana kadar devam ediyoruz. Peki buradaki yazdığım sayılar ne oluyor artık? Bu ikisinin ortak çarpanları oluyor. Ve hepsini çarptığım zaman da bunların ikisinin ortak katları oluyor. En küçük ortak katı oluyor. Peki çarptım kaç çıktı? 3 kere 2 6, 6 kere 2 12, 12 kere 2 24. Demek ki 6 ve 8'in en küçük ortak katı 24'müş. Şimdi 24 ise bundan bir sonraki ortak katı ne oluyor? Bir 24 daha ekleyin 48. Bundan bir sonraki ortak katı ne oluyor? 24 ekleyin 72. Bir sonraki 108. Bu şekilde gidiyor. Şimdi soru şöyle sorulabilir size. Der ki işte bir sınıfta öğrenciler 6 ve 8'lerli şekilde kümeleşiyorlar. Bu sınıfta en az kaç öğrenci vardır mesela? Nedir? Çünkü 6 ve 8'in bir katı olacak. Dolayısıyla 24 olabilir, 48 olabilir. Soru şöyle devam edebilir. Der ki bu sınıfta işte 6 ve 8'li şekilde gruplar ayrılıyor. Sınıf sayısı 48'den fazla ise en az kaçtır? Nedir o zaman? 72'dir. Artık siz katlarını bulduktan sonra sizin istediğiniz aralığa o sayıyı yerleştirirsiniz. Orası kolay. Gelelim, tamam EKOK anlaşıldı. EBOB'a gelelim. EBOB nedir? Ortak bölenlerin en büyüğü. Şimdi iki tane sayının artık ortak olarak bölünebilen en büyük sayıyı sordukları zaman size işte EBOB konusunu anlatmam gerekiyor. Mesela bakalım 30 ve 40'ın en büyük ortak bölenini bize sordular. Şimdi 30'un bölenleri neydi? Biz diğer derste yapmıştık. 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15, 30. 40'ınkini de ben şimdi yazayım. 40 neye bölünür? 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 4'e bölünür, 5'e bölünür, 8'e bölünür, 10'a bölünür, 20'ye bölünür, 40'a bölünür. Çünkü çarpanlarını ayırmıştık ya. Peki ikisini de ortak olarak bölen ne vardır? Bakın 1 ikisinde de ortak. 2 ikisinde de ortak. 5 ikisinde de ortak ama en büyük değil. Bak ikisinde de ortak ne? 10. Ama en büyük 10. Demek ki ikisinin olan en büyük ortak böleni olmuş. Peki biz böyle tek tek sayılar yazacak mıyız? Mesela ben size bir 1500 ile 2000'in ortak böleni desem tek tek yazamayız. O zaman ne yapacağız? Yine asal çarpan çizgisini kullanacağız. Bölen çizgisini kullanacağız. Yazıyorum bölen çizgisini. Yine 2'den başlayarak bölüyorum. Buradaki yaptığım tek farklı şey EKOK'tan olarak. EKOK'ta ne yapmıştım? Hepsini yapmıştım, çarpmıştım. Burada ortak olarak bölenlerin yanına yıldız koyuyorum. Sadece yıldızlar çarpıyorum. Şimdi bakalım. 30, 40. İkisi de 2'ye bölünüyor. Yıldız koydum. 2 yazdım, yıldız koydum. Tekrar baktım 15 kaldı. Burada 20 kaldı. İkisi de 2'ye bölünmez. Çünkü 15 bölünmüyor. 2 yazdım. 10 yaptım. 15'i aşağı indirdim. Yine bakın burada 2'ye bölünen bir sayı var. 2'ye böldüm. 5 yaptım ama yıldız koymuyorum. Çünkü neden? Ortak değil. Ortak bölünmüyor. Geçtik. Bu sefer ne oldu? İkisi de 15'e 5 kaldı. 3 yazdım. Çünkü 3'e bölünüyor 15 ama 5 bölünmüyor. O yüzden yine yıldız koymadım.
Peki 3 3'e böldüm. Kaldı 5 5. İkisi de 5'e bölündüğü için 5'i 5'e böldüm ve yıldız koydum. Yıldızları çarptığım zaman EBOB. Hepsini çarparsam EKOK. Bunu hiç unutmayın. Tamam mı? Şimdi EBOB ile EKOK bulmak artık kolay. Yine gösterimleri aynı. EBOB yazarım. 30-40 yazarım. EBOB'lar neyse yıldızları çarparım 10. Ekoklar neydi? Hepsini çarptım tek tek. Çarpalım. 5 kere 3 15, 15 kere 2 30, 30 kere 2 60, 60 kere 2 120. Tamam. Ekok da tamam. Dolayısıyla EBOB ekok bulmak bu şekilde. Şu çok önemli. İki sayının çarpımı EBOB'larıyla ekokların çarpımıdır. Bakın deneyelim. Normalde denemeyle ispat olmaz ama görmeniz açısından 30 ile 40. 30 çarpı 40 eşittir. Normalde 1200 yapar burası. EBOB'ları kaç? 10. Ekokları kaç? 120. Bak 10 çarpı 120 ile 1200 yapar. 30 çarpı 40 da 1200 yapar. Gördünüz mü? Demek ki iki sayının çarpımları EBOB'larıyla ekokların çarpımıdır. Şimdi bugünlük de konumuz bu kadar. EBOB ekokların mantığını anlattım ben size. Şimdi bundan sonraki dersimizde soru çözeceğiz. Zaten 3 tip sorusu var. Pardon 4 tip ya da en fazla 5 tiptir. Hani torba doldurma, fayans döşeme, dikenli tel çevirme ya da küp yapma veya ağaç dikmedir. Hani bunların başka sorusu gelmez. O yüzden bu soru yöntemlerinde de hangisini EBOB ekok anlayacağımızı ben zaten mantığını anlatacağım size. Takip edin, güzel soru çözün. Eminim güzel netler yapacaksınız canlarım. İnşallah bir gün görüntülü de ders yapacağız. Bakalım. Kendinize çok dikkat edin. Lütfen sağlığınıza çok dikkat edin. Evimizde kalalım arkadaşlar, canlarım. Yani inanın, yani evinizde sıkılmanız çok normal. Lütfen bunun üstesinden gelmeye çalışalım. Gerekirse kitap okuyalım. Enstrüman çalabiliyorsanız enstrüman çalın. Yani şarkı söylüyorsanız şarkı söyleyin. Veya beyin jimnastiği yapın. Güzel aktiviteler bulun kendinize. Satrançtır, ne bileyim böyle mint oyunlar vardır. Değişik tarz oyunlarla ya da kendinizi yetiştirebileceğiniz konular üzerinde devamlı doküman okuyabilirsiniz. Yani canlarım, bu süreç geçecek. İnşallah daha güzel günler göreceğiz. Lütfen çalışmayı bırakmayın. Şu an bu bir kriz olabilir ama bunu fırsata çevirmek sizin elinizde. Lütfen kendinize de biraz zaman ayırın. Bu şekilde kafanızı dinleyin. Sorularınız varsa yazın yorumlara. Beklerim. Çözeriz, çözdürürüz. Gerekirse WhatsApp grubu yaparız. Birbirimize faydamız olur. Şimdiden kolay gelsin canlarım. İyi çalışmalar diliyorum.